Evet arkadaşlar, yanımda Güzel Eller Rotaract Başkanı Merve Yıldız'la sohbetimize devam ediyoruz. 5 branştaki arkadaşlarımızdan da söz edecektiniz.
Tamam, ilkini zaten satrançta bahsettik.
Evet, satrançta başladık.
Basketboldaki arkadaşımız, o da başarılı bir basketçi, sporcu basketçi. Kulüp üyelerimizden bir kısmına tekrar belli arkadaşlarımıza basketbol tekniklerini öğretiyor. Tenisteki arkadaşımız nasıl tenis oynanabileceğini gösteriyor ve kulüp üyelerimiz bu eğitime katıldılar. Tenis korta gidip gün boyunca orada neler yapabileceklerini gösteriyor.
Eğitim alıyorum.
Evet. El sanatlarında çok güzel bir şekilde fırça teknikleri ve boyama teknikleriyle ilgili kulüp üyelerimizin hiç fikri olmayan konulardı bunlar. Öncesinde bir de böyle şeyler de vardır. Bunlarla ilgili eğitimler veriyorlar bu işi yapan engelliler.
Hı hı.
Senaryo ve film tasarımında Oğuz arkadaşımız, evet, güzel sanatlarda bizlere nasıl senaryo yazılır ve bir senarist nasıl düşünür, Türk filmleri, Amerikan filmleri, bunların kıyaslaması gibi gibi şeylerde bizlere eğitim veriyor.
Oğuz. Hı hı.
Ve müzik dalında sen söyle istersen nelerden bahsettiğinizi, kulüp üyeleriyle birlikte yaptığınız workshoplardan çok memnun bir şekilde çıkıyorlar her defasında.
Vah. Ya ben zaten bir şeyler öğretmeyi çok seviyorum.
<laughs> Çok mutlular.
Müzik ile ilgili hani notaları öğretmeye çalışıyorum. Bir de sıkmamaya da çalışıyorum. Hani nefes teknikleri, ses, klarnetten bahsediyorum.
Nefes teknikleri, ses, evet. Çok güzel.
Eğer mutlu oluyorlarsa ben de mutluyum.
Çok güzel ve çok keyifli geçiyor workshopların hepsi. Ben tüm alt kategorideki bizlere ve bu projeye destek veren ve bizlere bildikleri işleri öğreten tüm arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum.
Asıl biz teşekkür ederiz. Merveciğim, bu projeden önce tanıdığın bir engelli var mıydı? Yoktu.
Yakın olarak yoktu.
Yoktu.
Evet, yoktu.
Peki ailende var mı?
Yok.
Yok.
Evet.
Peki nereden geldi hani engelliler ile ilgili bir proje yapalım?
Bizler zaten dediğim gibi daha önce de söyledim. Yani birçok defa bir şeyler katmaya çalıştık. Engelli okullarına hak ettikleri standartlarda eğitim sağlanması için materyal, ekipman, malzeme katkılarımız oldu. Diğer yandan başka engelli arkadaşlarımıza meslek edindirme çabaları içerisinde onlar için iş arama şeklinde ve onlara iş bulma gibi faaliyetlerimiz oldu.
Bu sefer daha manevi ve daha sosyal bir şey istedik. Yani engellerle biz proje yapmaya evet bir yerde alışkınız ve ön yargısızız biz. Kulüp üyelerimiz her alanda topluma fayda sağlamak istediği için yani engeller haftasının da zaten bu hafta içerisinde olmasından dolayı bunu da öngörerek Mayıs ayında tamamlanması olan bir planlanan bir proje diye düşündüğümüzde bu konu bizi çekti.
Evet.
O an bu enerjiyi aldık demek ki.
Neden olmasın dediniz.
Evet, neden olmasın ki dedik.
Peki bu projeden sonra daha şunlar da yapılabilir engelliler için diye düşündüğünüz var mı?
Birçok şey yapılabilir. Çünkü gerçekten ülkemizin bu konuda farkına varması gerektiği çok fazla nokta var.
Evet.
Bireylerin, toplumun, yani kurumların, her yerin birazcık daha engellerle yaşamaya alışması gerekiyor. Ve bu konuda da önlemler alması gerekiyor, farkında olması gerekiyor. Biz bunu yani yayınlayacağımız kısa filmle yaratmaya çalışacağız buradaki farkındalık noktasını ve olgusunu. Biz bu projeyle her şeyden önce kendi bölgemizdeki rotaraklara ulaştık. Tüm dünyadaki Rotary camiasıyla paylaşmayı planlıyoruz. Projenin İngilizce filme çevrilmesiyle birlikte yurt dışındaki Rotary ve Rotaract kulüpleriyle de ulaşması için elimizden geleni yapacağız.
Ulaşması için.
Çünkü bu gerçekten alışılagelmişin dışında bir proje. Bu böyle bir temadan yola çıkıp da 6 kategorideki ve birbirinden farklı kategorilerdeki arkadaşlarımızın gerçekten prensipli bir şekilde buluşup belli periyotlarda yaptıkları işi birbirlerine öğretiyor olması ve aynı yaş grubu içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu gerçekten bizler için çok gurur verici.
Bizler için de öyle. Peki daha önce engellilerle ilgili bir projede yer almış mıydın?
Evet, dediğim gibi bu dönem içerisinde gerçekleştirdiğimiz destek eğitim sınıfı kazandırdık engelli kardeşlerimiz için.
Hı hı.
Orada da yaratıcı drama workshoplarında beraber, biz de onlarla beraber aktif rol aldık hocamızla beraber.
Hı hı. Peki bu kadar işi başardığın için eminim ailen seninle gurur duyuyordur. Çok da haklılar bence. Bilmiyorum ne. Biraz bize ailenden bahsedebilir misin?
Tabii ki de annem, babam ve bir kız kardeşimle beraber yaşıyorum. Kız kardeşim bu sene üniversiteden mezun oluyor mühendis olarak.
Mühendis.
Tabii ki de bu kadar dışarıdaki koşturma, sosyal yandan beslenmek açısından çabalarımız biraz aileyle zamanımızı daha çok harcamaktan bizi mahrum bırakıyor.
Ama burada ailemiz, yani ben kendi ailem adına özellikle anneme ve babama çok teşekkür ediyorum. Her zamanki anlayışlarından ve her zaman yanımda oldukları için, destek oldukları için çok teşekkür ediyorum.
Destek olduklarına.
Bugün bu kadar şeyi başarabiliyorsak eğer ailelerimizin bizleri desteklemesi ve yanımızda olmasıyla gerçekleşiyor.
Evet.
Buna inanıyorum.
Başarabiliyoruz.
Evet. Tekrar onlara teşekkür ediyorum buradan.
Sinema, kitap, müzik, tiyatro, edebiyat, resim.
Benim ilgi alanlarım neler?
İlgili alan.
<laughs> Benim ilgi alanlarım, kitap okumayı çok seviyorum. Birbirinden farklı kitapları, konuları ilginç geldiği sürece mutlaka okurum ve hiçbir ön yargısız yaklaşırım. Sinemadan bu dönemki başkanlık görevimden dolayı uzun <laughs> biraz kopuş yaşadım. Filmleri dahi takip edemiyorum artık.
Gidemiyorsun.
Umuyorum ki birazcık daha görevimiz kulüp içerisinde azaldıkça sosyal hayatımızdaki eksik kalan ilgi alanlarımıza tekrar yöneleceğiz.
Müzik.
Müzikle bir dönem ilgilenmiştim. Keman eğitimi almıştım ortaokul yıllarında. Evet.
Şimdi devam ediyor musun?
Yok, uzun süredir devam etmiyorum. Klasik müzik eğitimi almıştım kemanda. Ancak dinlemeyi çok seviyorum. Gerçekten evet, dinlendiriyor.
Dinlendiriyor insan.
Keman da çok ayrı bir ses.
Keman, evet.
Evet.
Keman ve violonselin sesi apayrı yani.
Evet.
Peki Merve Yıldız'ın bir günü nasıl geçiyor? Koşuşturmakla mı?
<laughs> Çok fazla koşuşturuyorum diyebilirim.
Başka neler yapıyorsun?
<laughs> Sabah bütün günüm iş yerinde geçiyor.
Ha?
İşlerimi tamamladıktan sonra akşam okuluma gidiyorum haftanın 3 günü. Bu şekilde geçiyor. Yüksek lisans programındaki derslerime girmem gerekiyor. Bununla beraber okula gitmediğim günlerde ise kulüple zaman geçiriyorum.
İlgileniyorsun.
Evet, mutlaka toplantılarımız oluyor. Görüşmeler oluyor, proje görüşmelerimiz, gerçekleştirdiğimiz proje zamanları oluyor. Hafta sonları full kulübümüzle geçiyor zaten. Uyandığımız andan itibaren <laughs> dışarıya çıkıp projelerimizi gerçekleştiriyoruz.
Cumartesi pazar ne yapıyorsun?
Projelerimizi yapıyoruz. Hep büyük projelerimizin hepsini cumartesi pazar yapıyoruz.
Ha.
Daha öncesinde yani kurgulama işlerini hafta içi yapıyoruz diyeyim.
Hafta içi yapıyorsunuz.
Hafta sonunda çalışmayan arkadaşlarımızla yani tatil olduğu için hep beraber projemizin son ayağını artık başında duracağımız kısmını yaparak tamamlıyoruz diyebilirim.
Beraber. Anladım. Ha. Peki ailen demiyor mu kızım seni görelim?
Diyorlar, diyorlar.
Seni dinlerken ben yoruldum ailen.
<laughs> Artık randevu alalım <laughs> diyor.
Kardeşin özellikle.
Kardeşim de götürüyorum. Yaşıt olduğumuz için hemen hemen aynı yaşlardayız.
Ha, iyi var.
Beraber zaman geçiriyoruz.
Peki sana şimdi birçok arkadaşıma yaptığım gibi sana birkaç kelime vereceğim. Bunlar senin için ne ifade ettiğini söyleyeceksin.
<laughs> Tamam.
Hayat,
Hayat çok güzel. <laughs>
umut,
Umut olmalı diyebilirim.
özlem,
Özlem, üzücü, üzüntü.
Üzücü.
Evet.
Aşk.
Her zaman, her yerde, her şeye <laughs> diyebiliriz aşk için.
Her şey. Peki Merveciğim, daha önce senden duyduğum bir proje vardı. Bahsedebilirsen arkadaşlarımıza.
Tabii ki de. Biz 2440. Bölge Rotarakları olarak bu sene Bölge Rotarak temsilcimiz ve Toplum Hizmetleri Koordinatörümüz önderliğinde bir projeye adım attık.
Hı hı.
Bu projede Bizim Köy projesi. Bu hafta sonu 20 Mayıs'ta bizim köyde şenlik var. Hep beraber tüm Rotaract kulüpleri birlikte gidiyoruz. Bölgemiz 2440. Bölge Rotaract temsilciliği 37 kulüpten oluşuyor ve 750 kişilik üyesi var mevcutta. Tüm kulüplerin Düzce'deki köye, Seferihisar Düzce'deki köyün ihtiyaçlarını karşılama ve bu köyün baştan yaratılıp diyebilirim her eksiğinin en ince ayrıntısına kadar tamamlanması için gerçekleştirdikleri çalışmalarıyla evet, bunun artık kutlaması, şenliği havasında bir gün geçireceğiz 20 Mayıs'ta.
Elinizden geleni. Hı hı.
Burada neler yaptık? Köy meydanı yenilendi, muhtarın odası, hanımların geldiği bölümler, okulumuz, köy okulu baştan sona her şeyiyle, bahçesi. Tabii şimdi bu köyde birçok faaliyet, birçok aktif yan da var dönüp baktığımızda. Köylünün hazırladıkları, yaptıkları ve bunların satış ve hizmet olarak sunulması topluma karşı, bunun da bir ayağını idare etmeye çalışıyoruz şu anda. Gerçekleştireceğimiz şenlikte kermes tadında hem köyümüze yaptığımız güzel şeyleri gezip görerek hem de köyde yaşayan insanların emekleriyle bizlere paylaşacakları ürünlerini hep beraber tadacağız diyebilirim.
Şeyleri. Hı.
Güzel ve keyifli bir gün olacak.
Kermes de olacak. Bütün gün.
Kermes şeklinde olacak tüm gün boyunca. Bölgemizdeki tüm Rotaract kulüpleri, başkanları ve üyeleri hep birlikte oradalar.
Üyeleri.
Burada biz dönemimizin sonlarına yaklaşırken artık evet güzel ve keyifliydi ama bölgemiz adına bir köye sahip çıktık. Ve bu köyün eksiklerini giderdik. Orayı Rotaract köyü gibi benimseyerek ilerleyen dönemlerde de aynı şekilde hizmetlerimizi ve yapabileceğimiz yardımların hepsini götürmek istiyoruz. Biz 37 kulübü bu proje altındaki çatıda birleştirdiler. Ve her kulüp işin ucundan tutuyor, bir şeyini yapıyor mutlaka. Bu yüzden yani o köy bizim köyümüz diye hatta sloganları yapılıyor.
Aynen. Evet.
Bizler de bu köye sahip çıkıyoruz ve çıkmaya da devam edeceğiz. 20 Mayıs tarihinde evet, Seferihisar Düzce köyündeyiz.
20 Mayıs tarihinde Seferihisar Düzce. Düzce.
Evet.
Tekrar projemize dönelim. Projeyle ilgili ilave etmek istediklerin var mı?
Tabii. Projemiz dediğim gibi engel tanımıyoruz. 6 farklı kategoride gerçekleştirdiğimiz workshoplarımız tamamlandı. Film çekildi ve montajlanıyor.
Çekildi.
Gerçekleşecek olan basın toplantımızda projenin lansmanı yapılacak ve teşekkür plaketlerimizi sunacağız sizlere. Çünkü çok gerçekten mutlu etti bizleri. Bizler topluma fayda sağlamaya çalıştıkça, bir şeyler katmaya çalıştıkça engelle karşılaşmıyor olmak bizler için de çok mutluluk verici. Yanımızda sizlerin destek olup da sizlere projeden bahseder bahsetmez tabii ki de yer alırız böyle bir şeyde olmak bizler için çok mutluluk verici dediğiniz anda biz daha çok motive oluyoruz, daha çok proje yapmak istiyoruz, daha fazla topluma fayda sağlamak istiyoruz. Ben burada bu projedeki emeklerinden dolayı başta sizlere, 6 farklı kategorideki arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Kulüp üyelerime ve aday üyelerime çok teşekkür ediyorum. Zamanlarını düzenli bir şekilde ayırıp bu projede yer aldıkları için. Aynı zamanda Karşıyaka Engeller Merkezi'ne, Narlıdere Engel Dayanışma Merkezi'ne, Atatürk Lisesi'ne, bizlere bu ortamları projemizde kullanabilmemiz için fırsat tanıdıkları için teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Onur'a ve Selin'e başta olmak üzere tüm ekibe, film çekim ekibine bu projede bizlerle beraber oldukları için ve film çekiminde hepimizin tek tek evet özel olarak ilgilenip de en güzel kareleri bu belgeselde hazırladıkları için bir kez de onlara teşekkür etmek isterim.
Hepimizin, evet. Çok teşekkür ederim bu zamanını bize ayırdığın için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğin için beni.
Asıl ben teşekkür ederim. İnşallah başka bir projelerle gene beraber oluruz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Haftaya pazar bizler yine burada olacağız. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.